Merhaba arkadaşlar, bugün köy videosu gelecek demiştim. Köy videosundayız. Yanımda kuzenim var. Sesler gelebilir, siz şey yapmayın. Şimdi ben kamerayı açacağım. Şöyle.
İki mi?
Ben şu anda nerede çıktı kamera? Geldi. Evet arkadaşlar.
Abi.
Evet arkadaşlar, kuzenimi göstermeyeceğim.
Şiş.
Köydeyiz. Şu anda arka kamerayı çevireyim, hatta ben büyüteyim ekranda. Tamam. Şöyle çevireyim. Şöyle çevireyim. Bakın amcanın arabası şu gördüğünüz. Bahçemiz. Marullarımız yetişiyor. Marullar, domatesler, her şeyimiz var. Çok şükür. Odunlarımız. Sonra şöyle bir serentimiz var. Karşı gördüğünüz gibi dağlar. Böyle bura orman, fındıklık. Sonra şu tepesi var. Tepede anneannem oturuyor. Burada babaannem oturuyor. Amcamın arabası.
Devam et.
Evet, devam ediyoruz. Evden çıktım. Yanımda bir arkadaş var. Bunda ön kamerada. Seni görmez zaten kamera, ön kamerada. Böyle yukarı doğru gideceğiz biraz. Biz gidelim. Siz de öyle görün. Şöyle. Ev, tarla. Burada genellikle böyle şey tarım yapılmıyor. Fındık falan var burada. Yine köy yani. Ben yavaş yavaş çıkacağım. Pat pat denen bir araç var burada. Köylü dilinde tabii tırtır diye geçiyor. Ondan denk gelirsek onu göstereceğim. Evet bakın kurbağa. Öyle eziliyorlar. Kalıyor yolda. Kimse de ellemiyor da. İnek pisliği var, burayı göstermeyelim. Evet, yıkık. Burada daha önce sel oldu. Selden sonra bazı yerler göçtü, çöktü, kaydı. Tabi yerine tekrar doğa bastırdı ama şimdi bir şey göstereceğim. Şurada pat pat denen araba işte bu. Şu yukarıdan çekim alacağım ben şimdi. Merak eden varsa hocanın evi. Merak eden varsa şöyle. Şimdi biraz çevirelim. Evet, böyle bir şey, kabinli bir. İşte, isteğe göre kabin çıkartılabiliyor. Bakın dediğim gibi şu tepede bir tane ev var. Belki gözükmeyebilir ama bakayım zoom yapılıyor mu bunda? Yok. Bunda zoom yapılmıyor maalesef ki. Şöyle devam edelim biz.
Arkadaşlar ben keseceğim, eğer ilginç bir şey olursa veya bir şey görürsek videoyu kaydı açacağım. Gördüğünüz gibi bir yıkık binalardan biri daha. Aşağıdaki evlerde oturanların sahibi. Biz bir şey var. Bir manzaralı bir yer var. Ne? Sayvan. Oraya gideceğiz. Patpat geliyor galiba. Geldim mi ben başlatırım videoyu. Orada görüşürüz. Patpat geliyor. Sesi bu. Gördüğünüz gibi bu kabinsiz versiyonu. Evet, gidiyor. Bunun bir sürü çeşidi var. Yağmur var, Emirsan var, Fırtına var. O tür şeyler var. Bir tane daha denk gelirse açarım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu Sayvan'a gidemedik. Videoyu burada bitireceğim. Çok kısa oldu. Bir iki dakikalık oldu ama 4 dakika olmuş hatta. Değer. Yani köyü çektik. Bizim köyümüz burası. Akçakoca Yaylacık. İsteyen gelsin, istemeyen ben ne yapayım. Yani göstereyim bak, fındıklık böyle dimdik. Böyle dimdik arazide fındık topluyorlar. İşçiler geliyor. İşçiler topluyor mesela fındıkçı. Çiftçi yetiştiremediği zaman işçiler devam ediyor, ona yardım ediyor. Şöyle vadideyiz, karşıda orman. Tabii şimdi çok avlanan var. O yüzden hayvan sayısı az. Ve kış geldi yani. Bütün hayvanlar yarısı göç etti, yarısı kış uykusunda. Gördüğünüz gibi yani manzara bu. Şu tepe bayağı... Tepenin arkasında ne var ya bilmiyorum. İleride Sarıyayla köyü var. Onun arkasında Kurugöl diye bir köy var. Onun ilerisinde de baraj var. Baraj köye su getiren, köyde su ihtiyacını karşılayan baraj. Tabii bir sürü dere de var, bir sürü şelale de var. Yukarısı dik gördüğünüz gibi şöyle. Yol böyle gidiyor, asfalt attılar. Elektrik direkleri. Köye elektrik çektiler baraja kamera koymak için ama hani bir işe yaradığını pek sanmıyorum ya. Arkadaşlar video bu kadar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.